Selamlar herkese, ben Caner. Sıfırdan Elmasa serisinin on sekizinci videosunda karşınızdayım. Yanlış söylemişim, on dokuz. Top lane'de Riven oynayacağım. Karşımda da Gangplank var. Günler bu şekilde. Sizler günlere bakarken arkadaşlar, ligimiz şu anda Plat iki, Elo'muzda Plat bir, Zümrüt dört Elo'suna getirdim. Uzun zamandan beri de bu seriyi atmıyordum. Çok istemişsiniz, devam edeyim dedim. Normalde video dışı oynamıyordum bu hesabı ama birazcık ligini arttırdım ki hızlı bir şekilde seriyi bitirelim. Gangplank'e karşı nasıl oynanır? Tek atan şampiyonlar nasıl paramparça edilir? Çok güzel bir build'le oyunumuza geçelim. Çok keyif alacaksınız. Adam Casping abi yazdı. Hayda. Top'a camp yer miyiz? Ne diyorsunuz? Jungle'da Shaco. Uzun kılıç üç bot başlangıcımı yaptım. Normalde Doran'ın kılıcı veya uzun kılıç başlıyorum. Eğer takaslara girip çıkacağım matchup'lar varsa Gangplank gibi uzun kılıç. He.
Nasıl?
Irelia, ne bileyim, Nasus, bu tarz matchup'lar varsa arkadaşlar Doran'ın kılıcı alıyorum. Altın bir bilgi, böyle haberiniz olsun. Büyük ihtimal ilk eşya karma çekeceğim. Sonrasında bir tane Tiamat alıp yırık gökyüzü alırız. Tiamat'ı da dikkatsiz Hydra yaparım. Çünkü herkes kırılgan. Bol bol tek atmalık bir şampiyon. Bu arada bilerek yazmıyorum Casping abi cevap. Biraz gank yemek istemiyorum. Kasılayım, ondan sonra belli edeceğim. Gereksiz camp yemeyelim. Şöyle bir tane vuracağım Gangplank'e. İkimiz de iki olduk. E açtım. Her an gank yiyebilirim Shaco'dan. üç oldum erken arkadaşlar. Attım Ignite'ımı. Büyük ihtimal flash'ını alacağım. Aynen. Flash sağ tık ilk kan. Let's go. Her şey tam tıkırında istediğim gibi oldu. Teleport olmadığı için burayı push diyeceğim. Skill'lerimi harcamıyorum çünkü Shaco her an bana gank atabilir. Aa, burayı pushlamak lazım. Derken Shaco geldi arkadaşlar. Demiştim. Ignite'ını attı. Burayı pushlamam gerekiyordu yani. Burada bırakamazdım. Yapacak bir şey yok yani. N T diyelim. Kazmayı aldık. Neyse arkadaşlar, iftarınızı açtığınızı düşünüyorum. Çayınızı kahvenizi alın, arkanızı yaslanın. Bu videoya özel. Sizden bin beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz.
Tabii efendim.
O halde devam edelim. Takastan karlı çıkıyor arkadaş. Acaba Shaco bana bir daha gank atar mı? Videoda mısın reis? Kankam çok belli ediyorsun sen de. Shaco var karşıda. Ha, geldi bana Shaco.
Choose your own path.
beş oldum arkadaşlar da G P sürekli beni dürtüyor. Alayım mı risk? Evet brom. Attım kalp. Allah, Shaco benden çıkmayacak şimdi. Ayvayı yedik. Shaco'nun tanımasına gerek yok. Bir adam video mu çekiyor? Eyvah eyvah yani. Eyvah eyvah yani. Alt olmam lazım ki ultimle G P'yi keseyim arkadaşlar. Çok riskli burası. İyi oynamak lazım. Uf. Hem arabayı aldım hem de hasarı kalkana yedirdim. altı olacağım bir anda. Bir farm kaldı, altı olacağım.
Yani koridor şu anda bana ittiriyor. Sıkıntı yok. Yavaş yavaş farmlayabiliriz gibi. Burayı ittirdim. Hemen base'liyorum. Çekiç alacağım. Artık kill almamız lazım ki öne geçelim arkadaşlar. Yoksa G P bizi tokatlar. Şimdi pırıltı alacak. Daha bir sıkıntı olacak bana. Vallahi A D'ye gidiyorum. Çektim uzun kılıcı. Fazla fazla A D'ye gidiyorum. Şöyle biraz takasa gireceğim.
Can be still.
Bir tane daha vuramadım. Okey. Ha arkadaşlar, Casping taktiği bakın. Çimene gireceğim. Ulti açıp keseceğiz. Açtım ultiyi.
I am awake.
Ya <laughs> flash attığı için olmadı. <laughs> Flash atacağını beklemiyordum ya. Enti. Enti ama hani normal double cast yapacaktım da flash atınca arkadaşlar çok hızlı koştu, yetişemedim. Oha, E atmama rağmen E kalkanımı silip bu kadar vurdu arkadaşlar. Pırıltı ve uzun kılıçla arkadaş. Gerçekten tek atan şampiyonlar. Baksana. Baksana. Hiçbir şey yapamıyorsun ki. Oh yani.
Conflict awaits.
Derken Shaco da bize gank atmış. Kararma alayım, base'leyeyim diyecektim. Şimdi arkadaş cam biçen bitirmiş. Yani ben bire üç oynuyorum. bire bir oynuyor. Farm farkı bayağı öndeyiz. Ama Gangplank olduğu için bayağı vuracaktır arkadaşlar. O eşya farkı olmasa bile daha iyi. Niye daha iyi? Geri düşmüş gibi olan bir Riven nasıl taşır bunu gösteririm size. Şimdi seni ben bir göreyim, gel. on oldun. Ben de on olacağım. Tuttum. on oldum ben de. Attım Ignite'ı. Hata yaptı arkadaşlar. Oo, bir dakika.
A moment of clarity.
O neymiş ya? Hata yapmamış oğlum, bu adam çok vuruyor. Let's go. Tertemiz. <laughs> Buradan toparlarız artık arkadaşlar diye düşünüyorum yani. Hemen plate'imi aldım. Buradan bir v push diyeceğim. Benim iyice artık tryhard damarımı açtın kankam sen. Hızlıca base'liyorum. Bu arada arkadaşlar otuz bir, otuz bir bin üç yüz kişi olmuşuz. Hepiniz hoş geldiniz. Keşfetten gelip ilk defa izleyenler takipte kalın, abone olun. Umarım en yakın zamanda kırk K'yı görürüz diyorum. Let's go. Devam edelim. Tiamat'ımı aldım. Ionia'mı alacağım. Daha da kill vereceğimi düşünmüyorum Gangplank'e. Güzel. Fıçı yemedik. Birazcık şöyle vurup çıkacağım arkadaşlar. Adam beni mahvetti. Kalkan basmama rağmen bakın şöyle bir kalkan geliyor bana. Ona rağmen kalkanımı yarıyor. Bu arkadaş.
A sword mirrors all.
Güzel güzel. Takaslar güzel.
Derken Shaco bize gank atmış arkadaşlar yine. Yapacak bir şey yok. Buradan yırık gökyüzü gideceğiz. Shaco'ya buradan bir baskın yapacağım arkadaşlar.
For those who will
Derken çok vuruyor. Yasuo da geldi.
Senin kafanı sikeyim.
Yok, yapacak bir şey yok. Çıkamadım. Çok güçlüymüş Shaco. Ben bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum hocam. Ah, ikiye beş olduk ha. Arkadaşlar rakip Shaco fena kastı. altı iki oynuyor. Yasuo beş sıfır oynuyor. Shutdown var izleyicim. Xayah sekiz dört oynuyor. Shutdown'ı var. G P zaten vuruyor. Yani <laughs> mükemmel bir durum yaşıyoruz şu anda.
Your team has destroyed
Yasuo flash yok. sekiz yüz elli gold aldık arkadaşlar buradan. Bir dört yüz elli de buradan geldi. Let's go. Aa Shaco. Bırak farm yapayım azıcık farm. <laughs> Ya Shaco beni bir sal ya.
You
Yarık gökyüzü bitti. Şimdi itikatsız Hydra araştıracağım. Shaco öyle bir geliyor ki hiçbir şeyim yokken geliyor. Pat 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 kesiyor zaten arkadaşlar, anlam veremedim. Ölümün dansı alacağız bu build'in devamında. Bir de şöyle bir düşünüyorum. Ölümün dansından sonra valla çok düşündüm. Birazdan bakacağım ona. Aslında üç kritik var. Round'unu alabilirim biliyor musunuz? Şakasız.
choose your own path.
Adama bak. Gel gel, sattı bu adam. Vallahi tertemiz kill verdi. Alamet de vurmadı. <laughs> Çok iyi. Ben buradan bir kırmızı alacağım. Uh arkadaşlar şu anda West'te rank kasmaya başladım.
Line.
Aha. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika kanka. Bir dakika. Bir saniye lan. Aa ne şakoymuş bu. Ah! Kestim kestim kestim. Bırak beni bırak. Beni bırak beni bırak. Beni bırak. Oh! Vallahi öleceğim sandım, bir salmadınız. West'te elmas üç oldum arkadaşlar şu anda. Zümrüt'ten çıktım güzel bir şekilde. Master'a doğru kasmaya çalışıyorum. Bunu da canlı yayında yapıyorum YouTube'da. Bu aralar YouTube'da açıyorum yayınları. Haberiniz olsun. Her an Twitch'te devam edebilirim. Her an Kick'e geçebilirim. Bilmiyorum. Kararsız. O yüzden YouTube olsun bizim olsun deyip geceleri açıyorum. Şu gün yayın var, şu gün yayın yok diye bir şey yok. Anlık açıyorum arkadaşlar ama gece açıyorum. Geleceğim G P'ye. Yırık gökyüzü bu yüzden almıştım. Çok O P. Of. Hasarın güzelliğine bakar mısın? Halis mi?
Halis mi? Şimdi Haşmetli Hydra'yı alabilirim. Bir toparlık bir zaman, fark ettiniz mi? Hani hiç yedi altı gibi oynamıyorum. Sanki şu anda on beşe birmiş gibi oynuyorum yani. Öyle bir güç sezdim ben kendimde. Ölümün dansı nerede? Şöyle yapalım. Vallahi bir armor daha alacağım. Hatta ölümün dansı round'unu yapacağım arkadaşlar ben. İki tane, üç tane kritik kasan eleman var rakipte. Bu round'un biliyorsunuz bayağı iyidir bu şeylerde.
Enemy killing spree. There is no other way than me.
Çok güzel.
That
Kankam devam. Onu da aldık. Gangplank base'e bastı. yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Attırmadım base'e.
it must come to pass.
Woo! <laughs> Shaco bana gelebilir arkadaşlar. Shaco bana gelebilir şu anda. Elim E'de. Artık ezberledim şu gün ne zaman geleceğini. Tam Shaco'luk pozisyondayım.
Lord mirrors your own.
Yok tamam. Kendi jungle'ını dönüyor şu anda Shaco. Burayı pushlayacağız. Arkadaşlar bu seriye devam edeyim mi? İster misiniz? Bunu yorumlarda belirtin. Zaten Zümrüt Ligi'ne geldik. Bir elmas olacağız. Bitecek. Daha öncesinde sadece videodayken oynamak istemiştim. Video dışı oynamadım ben bu hesabı. O yüzden Gold Elo'da bir on tane video attık. Çıkamadığımızdan değil, oynamadığımızdandı. Yanlış anlaşılan durumlar olmuş yani. İnsanlar çıkamıyoruz falan sanmış ama hayır. Yani oyun sayısı bile azdı. Şimdi bir saniye buraya bir oynayacağız.
Learn from your mistake.
Keşke o şeyi yemeseydim, bitkinliği. İyi bari. Zayıfı kestik de o bitkinlikler beni mahvediyor. Şöyle ölümün dansı gidelim bakalım. Aferin adam olun taşıyın şimdi. Veletler sizi yazmış Diana. Ben gezineceğim, siz de taşıyacaksınız veya hazırlamadan verin F F'i deyip F F gönderdi az önce bize. Kanka takımdaki en kötü skora sahipsin neredeyse. üç sekiz oynuyorsun. Takıma bully atman, bully yapman ne bileyim. Değişik kafalarda bu insanlar. İkinci kuleyi alıyorum tertemiz bir şekilde. Oh yedi yüz gold.
I have wanted.
Gel. Ah lan hadi takım. Yapacağımı yaptım valla. Otomatik saldırı çıksaydı o da kesmiştim. Çıkmadı. Ölümün dansı aldım, bir de rounding gidiyorum şimdi arkadaşlar. Benim için bayağı okey ama Diana oynamadı oraya. Arkadaşlar artık ölmeyiz. Hatta şöyle bir şey daha yapacağım, hazır mısınız? Bir tane de tabii aldım. Cooldown'um bir tık düştü ama şu anda bizi kesemezler. <laughs> Taşıyacaksanız başka çareniz yok. Plat köpekler demiş. Ben de dedim ki kanka A F K kalsana zaten sana ihtiyacımız yok dedim. Birazcık buradan push alacağım. Bakalım bakalım burada görüş var mı bir yerde? Aa görüş yok. Shaco kuşlarına gidiyor. Oğlum adamlar baron, baron aldılar Shaco'suz. Şaka mı? Kestim Shaco'yu. Tamam. Ya tek tek kesersek bence baron bir şey yaramaz arkadaşlar.
I am awakened.
Tamam. A D C düştü bir yandan. Shutdown da aldık. Helal lan Lissandra. Valla oyun sonu seni honorlayacağım kardeşim. Evet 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 evet. E, giremiyorum giremiyorum giremiyorum. Giremiyorum.
Choose your own path.
Oynarız burayı.
Didn't expect an assist. Thanks.
Çok güzelsiniz be.
You watch my
Mid'den birazcık yarmamız lazım. Sonra bota gidebiliriz. Abi çok güzel maç döndü şu anda var ya. Ben böyle maçlara bayılıyorum. Aha Brand. A flash'ı varmış. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Yemedi. Yemedi abi. Flash'ı varmış. Ben bilmiyordum flash'ı olduğunu. Aa, aa. Aldım Randuin'i. Arkadaşlar bir tık backdoor yapıyorum şu anda. Mid'de top'ta adamlar var. Ben buradan yarayacağım.
So long I've wandered.
Kimse bakmıyor. Brand'le Yasuo da burada. Bana Shaco bakıyor. Shaco'yu kesersem muazzam olur. Çok iyi. İnhibitöre vurabildiğim kadar vuracağım. Ultimi açtım.
Cannot go unpunished.
Tamam, çıkabilirim arkadaşlar. Bir tane beleş inhibitör aldım şu an burada. Direkt çıkıyor. Ruh almasınlar. Ejderhayı çek. Ejderhayı çek. Çek çek çek. Umarım çaldırmazsın.
I am awakened.
Kestim Shaco'yu, aldı ama ejderhayı.
No more.
Abi Diana gerçekten çok kötüsün be kardeşim ya. Yapması gereken tek şey smite'a basmaktı ama iyi oldu diyor. İşte böyle kişiler babadan oğula nesil. Ruh verdik. Ayıp yaptın bu arada Bora. Valla bak burada biz seni taşımaya çalışıyoruz. Kaç kişi? Zamanımızı çalıyorsun. Salak gibi oynuyorsun zaten. Onu geçtim. Laf tatmıyoruz bak hani kötüsün vesaire diye. Diyoruz ki taşıyoruz seni. Ayıp yani yaptın. Kanka dara girdik, dara girdik.
So long I've wandered.
Diana çok iyi.
Become
Oh! Ne fight aldık be. Hocam yar bitirelim. Aynen, bottan yarmacı bitirmece. G G V P vallahi elinize sağlık arkadaşlar. Abi çok güzel videoydu. Ben bu videoya gerçekten iki bin beğeni gelmesini istiyorum ya. Şu kanalda bin beğeni bile gelmiyor. iki bin beğeni gelsin arkadaşlar ve abone butonunu delin, tamam mı? Paramparça edin.
Yapma ya.
Abone <laughs> video başlığı ne abi? G G V P elinize sağlık. G P'yi ziktim ileri. <laughs> Bakalım kaç L P gelmiş arkadaşlar. Söz verdiğim gibi Lissandra'ya sakin kaldı verdim. yirmi sekiz L P gelmiş. kırk üç K hasar vurmuşum. kırk üç K'da Lucian hasar vurmuş. Tertemiz hocam. Umarım izlerken size bir şey katmışımdır. Takipte kalın, abone olun.